Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım bir yaşına girdiği için eğlence videosunu yapacağım. Hoş geldiniz. Toplulukta ben aslında size sormuştum ama hepiniz eğlence ve oyun videosu istemiştiniz. Bu yüzden şimdi videoya hoş geldiniz diyorum. İkinci kez oldu ama hadi başlayalım. Hangi oyunu oynayacağım için baştan bir çark hazırladım ve bu şark, çarkı şimdi çeviriyoruz. Çeviriyorum ve boom. Wow. Şansa Blade Ball Practice çıktı. Evet, bunu kaldırıyoruz ve şimdi hadi oyunumuza geçelim. Oyunum da çok donuyor. Arkada çok fazla sekmeler açık. Çünkü video haz- e, yapıyorum ya. Onun için bütün hazırlıklar var şu an. Bu oyun bence eğlenceli ama benim için değil. Evet. Neden ben şu an bu videoyu çekiyorum? Ben neden şu an bu Blade Ball Practice oyunu seçtim? Direkt Blade Ball yani cringe diyorlar. Yani kötü bence olur. Bir de başlangıcı daha da kötü olur. Hayır. Boğuluyorum. Neyse, bu böyle gidecek. Ben bunu burada kes. Aa, oyuna daha yeni başladım. <gasps> Daha oyuna bir kere girdim. Canım. Kim beni öldürmüştü? Ha, bu kişi. Amy. Wow. Bu ad ne? Hesap adın biraz rastgele olmuş sanki. Benim de öyle ki. Benim başımın önüne ekran böyle kaydırmıyor hep. Çok hareketli. Wow. Wow. Ben bu oyunda bu kadar iyi miydim ya? Ama bu bra- e, şey Blade Ball değil ki. Pra- pratik hali yani. Ne kadar ölsen öl, yeniden canlanırsın çok çabuk. Hadi at. Bu ne? Ne olacak şimdi? Wow. İyi oynuyor. Kime? Ha, ona. Psst. Bak şu Winter var ya. Hep e, kill almak için sürekli spam yap spam yapıyor. Psst. Ölecek şimdi. Ölmedi. Oha.
Wow. Neden hep böyle? Neyse, bu maç bitsin. Uh. Sonraki oyuna geçeceğiz. Çok oldu. Hatta bir dakika kala, bir dakika otuz saniye kala maçın bitmesine oyundan çıkacağım. Ve oyun hiç böyle önemli klibi falan yok ki. Ben onu ne yapayım şimdi? Ben burada çıkmak istiyorum. Sonraki oyun, hadi seçiyoruz. Hop. Tamam, tıklıyorum ve bastım. Çeviriyorum. Ne çıkacak? Ve ve arada kaldı. Aa, Nico's Next Boss çıktı. Benim en sevdiğim oyunu. Gerçekten. Ben oyunu çok seviyorum. Hadi oyuna geçelim. Neyse, oyun yüklendi. Ve şu üstteki ping kısmını nasıl kapatabilirim derken oyun çok donuyor. Bu ne? Ben ben ne yapıyorum? Ben şu an neye girdim? Bu kadar fazla olması normal değil. Neyse, yüklenirken kapatayım. Oyunda yapabildiğim en yüksek skoru yapmayı deneyeceğim ve kanlı ay olduğu için daha zor olacak bu. Çünkü next botlar daha az artık. E, ben ne yapacağım şimdi? Bunlar daha az. Ben yanlışlıkla space tuşuna basamazsam veya bir şey kaçırırsam, engellenirsem direkt ölürüm yani. Tekte ölürüm. Kanlı aydan nefret ediyorum. Bu ne ya? Ölüp ölüp duruyorum. Ben sadece böyle bir hop yaparak puan kazanmaya çalışıyorum. Bu next botlar bana dalıyor. Come here buddy. Oo, varmış ortada. Hu, hu. Neyse. Ben ölüyorum. Ben. Sonunda üç yüz puan oldum. Hayır. Hayır. Oh my god bro. Çok büyük bir hata yaptım oraya giderek. Hayır. Son bir kere daha. Tamam da bunlar buradaki, ben onları nasıl yapayım? Neden böyle? Haksızlık bu. Ben hızlanamam da ölürüm yine. Sonraki oyun. Hadi döndürelim. Wow. Uzun zaman sonra gun testing. Vay be. Ee, şu an düz, doğru oyunda olduğumuzdan emin miyim? Emin miyiz? Bu ne ya? Wow. Oh my god. Tabancalar artık burada. Tamam.
Tam bu oyunun eğlencesi mi var artık? Yani ne yaparsın? Wow, yanlışlıkla silah aldım. Dur, ben sniper alacağım. Sniper silahlar. Ben sniper'ım artık. Aa, Uzi mi? Tamam. Murder Rose sponsor olmasın lütfen. Oha, bıçaklar gelmiş artık. Bu ne? Bir de tüfek. Ben iyi miyimdir? Benim menzilim iyi midir? Oyun donuyor. Oyun donuyor. Dur. Arkada kalan pencereyi kapa- pencereleri kapatalım. Tamam. Şimdi iyi mi? Evet, daha iyi sanki. Neyse, F P S'im kaç benim? otuz F P S falan. Neyse. Tamam da bu oyun artık benim için eğlenceli değil. Oyun yapımcısı ölmüyorsa kim onu vuruyor? Nasıl yapmış? Oha, yüz bir bin öldürme ne? Oha. Sen şu an ciddi misin? Sen bu kadar oynadıysan oyunu yuh derim. Bu ne? Benim noob öldürmem normal. iki bin dört yüz kırk üç. Oh, sonunda, sonunda. Neyse, iyi ki harita değişmemiş ve orada neden Endonezya bayrağı var? Yani benziyor. Oh. Zombi şekilleri değişmiyor. Öleceğim. Ve zombiler R altı. Ne demek, ne dediğimi anlamıyorsanız internette bakın. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu sanırım. Küçük bir şey. Nedense zombiler gelmiyor. Nedense N P C'ler geliyor artık. <laughs> Ya bu zombi de. Ya bunlar ne bunlar? Bunlar zombi de, bunlar N P C ya. Bu da neden N P C geliyor karşıma? Burası bug'a girmiş. Nasılsa bug'a girmiş işte. Bu tabanca şimdi ben, e, bakmak yeri var ya. Böyle ateş etmek için işte nişan alıyorsun. İşte bu çok küçük değil mi? Şimdi izle şunu, izle. Şunu izle. Al sana mükemmel oyuncu moment. Bir de buraya ee, silahı sessiz yapan ekliyorsun.
Bu ne? Bunlar ne? Bu ne? Sonra hop şöyle. Bu. Yok, bu olmaz. Bu olmaz, bu olmaz. Sanırım bu e, görüntüleme değiştiriyor. Geri getir şunu. Bir de şunu. Hop. Bu adamı vur. Bu adamı vur. Sonraki oyun. Çeviriyorum ve boom. Wow. Amazing. Ee, yapacak bir şey yok, oynayacağız. Hadi oyuna geçelim. Aa, nedense herkes R on beş fakat ben R altıyım. Sanırım avatarım R altı yaptığım için ben. Wow. Ben bu oyuna çok kötüyüm bu arada aslında. Ama arada bir iyi oynuyorum. Neyse, ikili, ikili alır ayrı. Oh! Tamam, bir kill. Oh! Neyse. Bu komik değildi. Gerçekten. Wow. Oh my god. Neyse ben gidiyorum. Hop. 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 üç. Ben kill streak yaptım. Kill streak yaptım artık. Neyse. Hayır, öldürme. Kill streak yaptım ben. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Hayır. Bak bana ateş etmeye çalışma, çok kötü. Zaten şu an kill streak yapıyorum. on tane mi? Kaç tane? Hayır. Canlandı. Hayır. Oha. Hayır. Dostum, ölürsem çok kötü olur her şey. Ölmek istemiyorum. Oh my god. Ben nasıl olur da ölürüm? İyi, siz istediniz. İlkay gücü şimdi aktif edildi. Arkadaşlar oyun çok donuyor. Bu ne? Bu berbat ki. Kaç ping var bende?
Oha, bu yüzden donuyormuş. Çık ya, başka server'a gireceğim. Tamam, bu server'ı hadi kill streak yapıyoruz. İlkay modu yani güç aktif edildi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, kill streak yok oldu. Ay, bir, iki, üç. Hayır, olmadı, olmadı. iki, üç, bir, iki, üç. Neden hep ben ölüyorum? bir, iki ve bu. Ay. Bir. Ben nasıl ölüyorum? Yok. Bu hile mi yapıyor? Bu spam yapıyor ki. Sen sen nesin? Sen kimsin? Lauran Bot sıfır altı. Sen spam sen spam yapıyorsun ki, bu ne? Ya bu ne, bu ne? İntikam. Bir, yay. İki, üç, neyse. Bir. Hadi. Tamam, kimse bana dalmıyor ki. Dayoli. İki. Hadi. Oha ama. Yok ya, bu bence spam yapa yapa kazanıyor. Çünkü hitbox oluyor ya. Bir. Aa, arkadaşlar benim işim bitti artık. Yani altı, altı kill streak yaptım şu an. altıdayım. Daha ne kadar yapabileceğim ki? Ya bu durum ne? Al. yedi oldu şu an. Hadi şans dileyin. Bol şans dileyin. Ki onu on yapabileyim. Şans dileyin hadi. Hayır, o olmaz. O kişi olmaz. O kişi olmaz. O, onun hitbox'ı var. Çok kötü. Ne sekiz. dokuz. Hadi. Onu yapacağım. Hadi. Beni kim vurmaya çalışıyor? Öyle. En büyük rekorum olur. on bir. Evet, yirmiye kadar şimdiki. Aa, neden ölmüyor? Neyse, on iki. İnternetim çok iyi. on üç. Bu adam neden hep benim yanımda canlanıyor? O zaman hep kazanırım ki ben.
Oh my god. Hayır. Hayır. on üç, bak on üç kill streak var bende şu an. on dört. Tamam. Çok iyi gidiyorum. Ya on üç ya da on dört. Bence on üç şu an. Ya da on dört. on beş. Hadi. Ve e, bir eksik veya bir ya da normal yaptığım için karıştırdığım için şu anda e, yirmi bire kadar yapacağım. Şu an on beşte. on altı. Hayır, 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 sıkıştım çok fena. on yedi. Yeah. Hayır, öleceğim. Kill streak. Neyse, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşürüz.